Evet arkadaşlar, motorumuza telefon şarj yeri, yani flash bellek yeri, bir de çakmaklık yeri taktık. Şu kablo şuradan geliyor. Şuradan geldikten sonra buraya eksi ve artı şeklinde akümüze bağladık. Aküye bağladıktan sonra kompresörümüz var, çakmaklık girişli. Bunu alıp direktmen çakmaklık girişimize takıyoruz. Taktıktan sonra şurada on off diye düğmemiz var. Bunu açıyoruz. Tabii ki şarjın boşalmaması için motoru çalışır durumda ve kompresörün çalışması için çalışır durumda yapmamız lazım. Yani akünün bitmemesi için motoru çalıştırıp öyle kompresörü çalıştırmamız lazım. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Şöyle debriyaja basılmadan çalışmıyor. Bastıktan sonra şu şeyimizin kompresörümüzü de çalıştırıyoruz. Ve böylelikle hava basıncı yapmaya başladı. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Çok pratik bir iş hoş oldu.